Hülagü, Bağdat ulemasıyla görüşmek istediğinde korkudan kimse davete gitmek istemez. Sadece ufak tefek tıfıl bir genç alim ise daveti kabul edip Hülagü ile görüşmek ister. Görüşmeye giderken yanına bir deve, bir keçi, bir de horoz alır. Genç alim hayvanlarla birlikte çadıra varır. Hayvanları çadırın dışında bırakarak içeriye girer ve kendini tanıtır. Hülagü, genç alimi tepeden tırnağa süzer ve beklediği tipte biri olmadığını görerek, "Bana göndermek için bula bula seni mi buldular?" diye sorar. Genç alim gayet sakindir. Görüşmek için iri yarı, boylu poslu birini istiyorsan bir deve getirdim. Sakallı yaşlı birisiyle görüşmek istiyorsan bir keçi getirdim. Eğer gür sesli birisiyle görüşmek istiyorsan horoz getirdim. Üçünü de çadırın önüne bıraktım. Onlarla görüşebilirsin der. Söyle bakalım, beni Bağdat'a getiren sebep nedir? Genç, seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Bize verilen nimetlerin kıymetini bilemedik. Gayemizi unutup makam, mevki, mal mülk peşine düştük. Zevk ve sefaya daldık. Allah da verdiği nimetleri almak için seni